AREN TV'den hepinize merhabalar. Cumhuriyet Halk Partisi CHP'nin İstanbul Ataşehir Belediye Başkanı olan Battal İlgezdi partisine çok sert sözler yüklenerek CHP'den istifa ettiğini duyurdu. CHP istifasını duyurduğu açıklamasında dikkat çeken ifadeler kullandı. Battal İlgezdi İstanbul'a bakın kaç tane Trabzonlu Karadenizli aday var dedi ve CHP'de Kürtler ve Aleviler tasfiye edildiğini söyledi. Battal İlgezdi, CHP Belediye Başkanı Battal İlgezdi yaptığı açıklamada dikkat çeken ifadeler var. Bu açıklamanın detaylarını sizlere aktarmadan önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. CHP'den istifa ettiğini açıklayan İstanbul Ataşehir İlçe Belediye Başkanı Battal İlgezdi, partide çok açık şekilde Kürt ve Alevi tasfiyesi yapılıyor. Ne hikmetse bir Karadeniz lobisi İstanbul'da her tarafta belediye başkanı oluyor dedi. Adaylık sinyali de veren İlgezdi seçim sonuçlarını beraber yaşayacağız. Battal İlgezdi olarak sahadayım. Bu işlerin nasıl olacağını herkes görecek şeklinde konuştu. CHP'den istifa ettiğini sosyal medya hesabından duyuran Ataşehir Belediye Başkanı Battal İlgezdi daha sonra belediye binasında basın toplantısı yaptı. 15 yıldır CHP'den Ataşehir Belediye Başkanı olduğunu hatırlatan İlgezdi, belediye başkan adayı olmadığı için istifa etmediğinin de altını çizdi. Belediye başkan adayı olmadığı için istifa etmediğini kaydeden İlgezdi, CHP'de bir kıyım hareketi var. Yıllardır bu partide kurultaylar yaşadım. Bu süreçteki kıyım hiçbir dönemde olmadı. Kemal Kılıçdaroğlu'na destek veren Türkiye ve İstanbul'daki tüm belediye başkanları tasfiye ediliyor. İstifamın bir gerekçesi budur. Kurultayda verilen ön seçim sözlerinin hepsinin rafa kalktığını görüyoruz. Hiçbir yerde ön seçimle ilgili bir yoklama yapılmadı. Sadece günü kurtarmak için söylendi ve bitti diye konuştu. Bu sabah CHP İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Ekrem İmamoğlu ile görüştüğünü anlatan Battal İlgezdi, aday gösterilmemesinin nedenine ilişkin İmamoğlu'nun kendisine anketlerde başarısız çıktığını ifade ettiğini de dile getirdi. Evet değerli dostlar, Ekrem İmamoğlu'nun da aradığını söylüyor bu sabah ve İmamoğlu'nun onu aday göstermemelerinin nedeni anketler olduğunu işaret etmiş. Battal İlgezdi yaptığı açıklamanın devamında da dikkat çeken ifadeler kullanıyor değerli dostlar. 6 farklı şehirde anket yaptırdığını, son ankette %52-58 ile seçimi kazanacağının görüldüğünü söyleyen İlgezdi, partide çok açık şekilde Kürt ve Alevi tasfiyesi yapılıyor diyor. Evet değerli dostlar, CHP'li başkan diyor ki açık bir şekilde CHP'de Kürt ve Aleviler tasfiye ediliyor diyor. Ve şöyle devam ediyor. Bizi ziyaret eden arkadaşlara arzu ederseniz aday olmam dedim. Ataşehir'i kucaklayacak, Ataşehir'in de ortak kabulleneceği bir aday olmalı. Nezaketen bana sorulmadı. CHP ilçe başkanlarına ve örgütüne bu kadar saygısızlık olabilir mi diye konuştu. İlgezdi son olarak da şunları dile getiriyor değerli dostlar. Bundan sonra sahada bu arkadaşlarla görüşeceklerini ifade ederek ne hikmetse bir Karadeniz lobisi İstanbul'da ve her tarafta belediye başkanı oluyor. Sayın bakalım kaç tane Trabzonlu var. CHP ilk kez böyle bir süreci ve dönemi yaşıyor. Seçim sonuçlarını beraber yaşayacağız. Battal İlgezdi olarak sahadayım. Bu işlerin nasıl olacağını herkes görecek. 1 Nisan sabahı hem Ataşehir'e hem İstanbul'a bakacağız ifadelerini kullandı. Evet, dikkat çeken ifadelerden dostlar. Özellikle İstanbul'u kastederek bir Karadeniz lobisi olduğunu ve bu sözleri direkt İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yönelik sözler değerli dostlar. Ve diyor bakın kaç adayın kaçı Trabzonlu, yani Karadenizli diyor ve kaçı başka yerlerden. Ve dikkat çekici ifadelerden biri de CHP'de Kürtlerin ve Alevilerin tasfiyesinin hiçbir dönemde bu kadar yoğun olmadığını da altını çiziyor. Evet değerli dostlar, CHP'de dikkat çeken gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.